Ekranda içinde tek bir tane yumurta bulunan yumurtalığın büyütülmüş görüntüsünü görüyorsunuz. Görüntünün detayına girecek olursak, bu döllenmeye dair bir görüntü. Polen tüpü iki tane erkek gameti yumurtalığın içine getiriyor. Gametlerden biri yumurtayla birleşiyor ve zigot oluşuyor. Zigotun diploid bir hücre olduğunu da hemen eklemek istiyorum. Diğer erkek gamet polar çekirdeklerle birleşiyor ve bunun sonucunda da birincil endosperm çekirdek oluşuyor. Bu hücre de triploid bir hücre. Tüm bunların detaylarını önceki videolarımızda vermiştik. Bu videoda döllenmeden sonra neler olduğuna değineceğiz. Döllenme sonrası bu yumurtalık olgunlaşmış bir meyveye, yumurta da tohuma dönüşecek. Zigot, tohumun çimlenmesinden sonra bebek bir bitkiye dönüşecek. Birincil endosperm çekirdekte zigot büyürken ona ihtiyacı olan besini sağlayacak. Şimdi de çiçeği bir bütün olarak ele alalım. Burada yumurtalığı içinde birçok yumurta olan bir çiçek var. Döllenme sonrası bu yumurtalık büyüyerek meyveye dönüşecek. İçinde bulunan yumurtalarsa meyvenin içinde yer alan tohumlara dönüşecekler. Tohumları sonrasında toprağa diktiğinizde bir bitki elde edersiniz. Bu bitki yeniden çiçek verir, çiçekler döllenir. Yeniden meyveler ve tohumlar elde ederiz ve döngü aynen bu şekilde devam eder. Harika değil mi? Peki tüm bunlar olurken bitkinin diğer kısımlarına, yani örneğin taç yapraklara, erkek organlarına ne olur dersiniz? Bu kısımlar kurur ve bitkiden ayrılırlar. Neden diyecek olursanız görevlerini yerine getirdiler ve bundan sonraki süreçte herhangi bir rolleri bulunmuyor. Çiçek de meyveye dönüşüyor. Peki size bir soru sorsam. Benim en sevdiğim meyvelerden biri olan Hindistan cevizini ele alalım. Yumurtalığın hangi kısmının bu muhteşem Hindistan cevizi suyuna dönüştüğünü bana söyleyebilir misiniz? Hatta Hindistan cevizinin içinde beyaz kısım da var. Bunlar nereden geliyor olabilir? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Bunun için yumurtalık resmini yeniden ekrana alacağım. Yumurtalığın içinde zigotu ve birincil endosperm hücreyi görüyorsunuz. Videonun belki de en ilgi çekici kısmına geldi sıra. Şimdi bu yumurtalığın Hindistan cevizine nasıl dönüştüğünü göreceğiz. Az önce de söylediğim gibi en dışta bulunan kısım olgun bir meyveye dönüşecek. Ancak söz konusu olan meyve Hindistan cevizi olduğunda bunun bu şekilde gerçekleşmediğini hemen söyleyeyim.
Hindistan cevizi bitkisinde bu kısım yiyemediğimiz kabuk kısmına dönüşür. Bu da bir Hindistan cevizi. Boydan ortadan ikiye kesilmiş olduğunu düşünelim. Her meyvede olduğu gibi yumurtalık birbirinden farklı üç kısma dönüşür. En dıştaki kısım egzokarptır. Hindistan cevizinin iç kısmındaki beyaz bölge mezokarp ve en içteki taşlaşmış kısım da endokarp olarak adlandırılır. Bu kısımlar hem görünüş hem doku olarak birbirinden çok farklıdır. Ancak hepsi yumurtalıktan oluşurlar. İsterseniz yumurtalığın içine doğru ilerleyelim. Yumurta Hindistan cevizinin iç kısmında oluşacak. Bu noktada yumurtanın tohumları oluşturması gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama Hindistan cevizinin içinde tohum yoktur. Bunun yerine Hindistan cevizinin suyu ve et kısmı vardır. Peki, size Hindistan cevizi suyu ve yediğimiz beyaz et kısmının tohum parçaları olduğunu söylesem? Evet, endokarpın içinde bulunan yapılar yumurtadan oluşur ve bu yüzden de tohum olarak kabul edilirler. Şimdi de bunun nasıl gerçekleştiğine göz atalım mı? Yumurtanın dış katmanından başlamak istiyorum. İntegüment olarak da adlandırılan bu dış kabuk katmanı tohumun dış katmanını oluşturur. Hindistan cevizini ele alacak olursak bu dış katman kahverengimsi bir renge sahiptir ve testa yani tohum kabuğu olarak adlandırılır. Evet, integüment endokarpın içinde son derece ince ve kahverengi bir katman oluşturur ve bu kısım testa olarak adlandırılır. Testa, kökeni Latince olan ve kabuk anlamına gelen bir kelimedir. Görevi aynen isminden de anlaşılacağı gibi zigota kabuk görevi yapmak yani onu korumaktır. Zigot bundan sonraki nesilleri oluşturacağı için bitki açısından son derece önemlidir ve bu sebeple de korunması gerekir. Hindistan cevizinde olduğu gibi her tek çenekli bitkide integüment kısmı tohum kabuğu adı verilen koruyucu katmana dönüşür. Çift çenekli bitkilerde ise dış katman yani integüment tohum kabuğunun içinde ek bir katman daha oluşturur. Bu katman da tegmen yani tohum kabuğunun iç zarı olarak bilinir. Bu da yine kökeni Latince olan ve kaplama anlamına gelen bir kelimedir. Burada çizerken aralarında bir boşluk bıraktım. Ancak tohumlar üzerindeki bu iki katmanın birbirine neredeyse yapışık olduklarını söyleyebiliriz. Tek çenekli bitkilerde bu iki katman bir araya gelerek testayı oluştururken iki çenekli bitkilerde tam olarak birleşmezler ve ayrı ancak birbirine yapışık denebilecek kadar yakın iki yapı oluştururlar. Dış katman olan integümentin yumurtanın tamamını kaplamadığını fark etmiş olabilirsiniz. Üst kısımda mikropil adı verilen bir açıklık bulunur.
Aynı durum testa ve tegmen için geçerli midir? Bu iki yapıda da küçük delikler bulunur ve tohumun çimlenmesi için büyük önem taşıyan suyla oksijen alışverişi için kullanılırlar. Bu deliklere rağmen testa ve tegmen tohum için koruyucu özelliklerini yitirmezler. Hindistan cevizi tek çenekli bir bitki olduğundan tegmeni siliyorum. Yumurtanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam edelim. Sıradaki katman buradaki sarıyla renklendirilmiş olan tohum nüvesi ya da nusellus olarak adlandırılan katmandır. Bu hücrelerden birinin gelişerek embriyo kesesine dönüştüğünü hatırlıyorsunuz, değil mi? Meyvelerin çoğunda embriyo kesesi gelişirken nusellusla beslenir ve buradaki hücrelerin neredeyse tamamını tüketir. Hindistan cevizinde de durum bundan ibarettir. Nusellus'u görmüyoruz, öyle değil mi? Ancak kahve ya da karabiber bitkilerinde embriyo kesesi nusellus'un tamamını tüketmez ve nusellus olgunlaşmış meyvede de gözlenir. Olgun meyvelerinde nusellus bulunan meyvelerin nusellusları perisperm ya da nusellus kalıntısı olarak adlandırılır. Perisperm kelimesindeki peri çevresinde, sperm ise tohum anlamına gelir. Bu tohum ya da embriyo kesesinin çevresinde ya da etrafında bulunan besleyici bir dokudur. Hindistan cevizinde perisperm de bulunmadığından testadan hemen sonra gelen yapı embriyo kesesidir. Embriyo kesesinin içinde de zigot ve birincil endosperm hücre yer alır. Bu noktada zigotun gelişmesi için besine ihtiyacı olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu görev birincil endosperm hücre tarafından yerine getirilir. Bu hücre bölünerek besleyici bir doku oluşturur. Yumurtanın içinde belli bir miktarda endosperm oluşmazsa zigot büyüyemez. Ve Hindistan cevizi söz konusu olduğunda bu bahsettiğim endosperm Hindistan cevizi suyunun ta kendisidir. Evet, Hindistan cevizi suyunun ne olduğunu öğrendik. Peki ya Hindistan cevizinin etli ve beyaz kısmı? Bu kısım da endospermden oluşmaktadır. Kafanız karıştıysa sakın endişelenmeyin. Çünkü tüm bunlar benim de kafamı karıştırmıştı. Ancak endospermin bölünme özelliği dolayısıyla bunun mümkün olduğunu öğrendim. Bu endosperm hücresi olsun. İlk birkaç bölünme nükleer yani çekirdekle ilgili bölünmelerdir. Bu, çekirdeklerin etraflarında hücre duvarları olmadan bölünmesi sürecidir. Hücre duvarı olmadığı için de bu bölünmeler sonucu serbestçe dolaşan bir sürü çekirdek elde edilir. Hindistan cevizi suyu işte tam olarak budur.
Bundan sonraki aşamalarda çekirdekler bir araya gelmeleri için dışarıya doğru ittirilir ve böylece orta kısımda büyük bir koful oluşur. Artık kofulun çevresinde olan çekirdeklerin bundan sonraki bölünmeleri düzgün sitoplazmik bölünmeler olarak gerçekleşir. Örneğin bu çekirdek bir kere daha bölünecek olursa etrafında olması gerektiği gibi bir hücre duvarı oluşur. Çekirdek zarları ve hücrelerden oluşan katmanlar üst üste gelerek daha sert bir doku oluştururlar ve Hindistan cevizinin etli kısmı da işte bu dokudur. Henüz olgunlaşmamış Hindistan cevizlerinin etli kısımlarının olmamasının sebebi de budur. Birkaç gün önce açtığım bir Hindistan cevizinin suyu vardı. Ancak etli kısım yok denecek kadar azdı. Bu olgun bir Hindistan cevizi olsaydı etli kısmı da daha fazla olurdu. Endospermin gerçekleştirdiği bu tip hücre bölünmesi serbest çekirdek bölünmesi olarak adlandırılır. Aynı Hindistan cevizine benzeyen ancak daha küçük olan ve betel cevizi olarak adlandırılan bir yemiş daha var. Buna areka cevizi de deniyor. Bu yemişin ya da meyvenin endosperm gelişimi Hindistan cevizininkine çok benziyor. Ancak areka cevizinin embriyo kesesi boşluğu çok daha küçük ve endospermin hücre katmanı aşamalı olarak gelişerek embriyo kesesinin tamamını dolduruyor. Bu meyveyi kesecek olursak embriyo kesesinin tamamının endosperm hücreleriyle dolu olduğunu görürüz. Ek olarak sıklıkla tükettiğimiz mısır, pirinç ve buğdayın endospermleri de burada bahsettiğimiz serbest çekirdek bölünmesi sürecinden geçerler. Endospermin nasıl bölündüğü meyveden meyveye ya da yemişten yemişe farklılık gösterebilir. Size iki farklı bölünmeden daha bahsetmek istiyorum. Bunlardan biri hücresel endosperm bölünmesi. Bu bölünmede her çekirdek bölünmesinden sonra sitoplazma da bölünür. Yani her bir çekirdek bölünmesi sonucu hücre duvarı oluşumu gerçekleşir. İki hücreden 4, 8, 16 derken daha en başından düzgün bir hücresel endosperm oluşur. Hindistan cevizinde de hücresel endosperm vardı. Ancak bunu daha geç bir aşamada elde ediyorduk. Evet, hücresel endosperm bölünmede en başından düzgün hücreler elde edilir. Buna örnek olarak manolya ve petunyayı verebiliriz. Bahsetmek istediğim diğer bölünme ise helobial hücre bölünmesi olarak adlandırılır. Bu aslında hücresel bölünmenin ve serbest çekirdek bölünmesinin bir karışımıdır.
Başlangıçta iki hücre arasında düzgün bir hücre duvarı oluşumu gerçekleşir. Ancak sitoplazma eşit olarak bölünmez. Bunun yumurtadaki mikropil yani açıklık olduğunu düşünürsek, karşı tarafta kalan kısım da kalazal olarak adlandırılır. Mikropilar odacıkta büyük bir hücre, kalazal odacıkta ise küçük bir hücre oluşur. Düzgün bir hücre bölünmesinden sonra çekirdek bölünmeleri gerçekleşir. Mikropilar kısım çok aktifken kalazal kısım pek aktif değildir. Bir başka deyişle mikropilar kısımda birçok çekirdek bölünmesi gerçekleşirken kalazal kısımdaki bölünme sayısı çok fazla değildir. Bunu takiben her bir çekirdek etrafında olması gerektiği gibi düzgün bir hücre duvarı oluşur. Bu bölünme çeşidi beyaz sümbül ve tilki kuyruğu zambağında görülür. Endospermin nasıl bölündüğünden bağımsız olarak görevinin büyümekte olan embriyoya besin sağlamak olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Size bir de Hindistan cevizinin büyümekte olan embriyosunun nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Hindistan cevizinin embriyosunun bir sokak lezzeti olarak satıldığını gördüğümde çok şaşırmıştım. Bu gördüğünüz endospermle beslenmekte olan embriyo. Bu kısım kısa bir süre sonra tohumdan bir filiz olarak çimlenecek. Filiz kendi kendine yetecek hale gelene kadar da endospermle beslenir. Endosperm de aynı nucellus gibi tamamen tüketilir. Ya da olgun meyvenin içinde kısmen kalabilir. Aynı olgun Hindistan cevizlerinin içinde bulduğumuz endosperm gibi. Endospermin olgun meyvelerde bulunup bulunmamasına bağlı olarak tohumları albüminli ya da albüminsiz olarak iki kategoriye ayırabiliriz. Albümin, bildiğimiz tavuk yumurtasının beyaz kısmına verilen isimdir. Tohumların endospermleri de albümine benzer bir görünüme sahip oldukları için bu şekilde adlandırılırlar. Albüminli tohumda halen bir miktar endosperm bulunur. Bunlara örnek olarak mısır, arpa, ayçiçeğini ya da tek çenekli bitkilerin hemen hemen hepsi diyelim verebiliriz. Albüminsiz tohumlarsa endospermin tamamının tüketildiği tohumlardır. Bunlara örnek olarak da bezelye, yer fıstığı gibi bitkileri verebiliriz. Evet, Hindistan cevizinin o çok sevdiğimiz suyunu endosperme borçlu olduğumuz gibi patlamış mısırın patlayabilmesinin nedeni de içinde kalan endospermdir. Mısır tanelerini ısıttığımızda içinde bulunan endosperm de ısınır, buhar üretir ve mısırın patlamasını sağlar.